Değerli konuklar, bazı şiirler vardır. Bir cümleyle yüreğimize dokunur. Aşkın pişmanlığı, sevmenin ağırlığı ve keşkelerin hüznü vardır satırlarında. Şimdi sizlere bu duyguları dile getiren şair Nuri Can'a ait Bilseydim Sever Miydim adlı şiiri sunmak istiyorum. Bilseydim hep böyle sessiz kalır bu şehir. Hep böyle hüzün kokar geceler. Hiç hayal kurar mıydım? Bilseydim ayazda öksüz kalır düşlerim. Kar yağar hep gönül şehrime, semtine uğrar mıydım? Bilseydim yaralı bir tren ömür, her durakta seni arayacağım. Bulutlandığında gözlerim, içimde umutlar besleyip her bahar rüzgarlara soracağım. Bilseydim kırılır kolum kanadım sen giderken, göz göz olur yüreğim seni beklerken. Bilseydim üşür ömrümün goncası seni özlerken, hiç gönül verir miydim, sevgilim der miydim? Bilseydim her yandığında yüreğim, şarkılara, şiirlere sığınır mıydım? Dolanır mıydım kör düğümlere, kahrolur muydum aşk için? Bilseydim özlemin adıdır yazılan her şiir. Biraz sancı, biraz acıdır sevmek. Her seven biraz mecnun, her sevdanın sonu ayrılık. Ve bilseydim nankördür aşk, hiç kalbimi verir miydim? Seni seviyorum der miydim? Ah, bu kadar sever miydim?